Merhabalar, Bence Böyle'nin 3. bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte biraz daha genel bir konu konuşmak istiyorum. Çünkü podcast yapmaktan çok hoşlanıyorum. Ya bu kanalda sadece podcast olmasını istiyorum. Şu anda YouTube'daki podcast kültürü o kadar gelişmiş değil. İleride gelişeceğine inanıyorum. Aynı zamanda Spotify'da da paylaşıyorum zaten. Bir bakmışsınız gündemdeki saçma bir olayı eleştiriyorum. Ya bunu çok fazla yapmak istemiyorum ama çok dikkatimi çeken ve beni konuşturacak konuları konuşabilirim. Böyle kendimle ilgili kendi hayat tecrübelerimden veya düşüncelerimden bahsetmek istiyorum bu podcast'te. Sizin yerinize bazı şeyleri deneyimlemiş olabilirim. Ondan <laughs> dolayı lütfen dinlemeye devam edin. Bugün sizinle yürümek hakkında konuşmak istiyorum. Peki neden? Ortamlarda satılacak bilgiyi biliyorsunuzdur. Ve onun bir podcast'ine denk geldim rastgele. O da yürümekle ilgili bir podcast. İsmini şu anda tam hatırlamıyorum ama bulursam açıklama kısmına da linkini bırakırım. İnanılmaz yazarların ve eski düşünürlerin, filozofların yürüyüşle ilgili bakış açılarını anlatıyordu. Yaratıcılıklarını çok fazla etkiliyor ve aynı zamanda bazı hastalıklarına da iyi geliyor. Her neyse, biraz daha yakın zamanı incelemeye başladım ve yakın zamanda yürümekle ilgili zaten biliyorsunuz artık çağımızda bu tarz şeylerin çoğu, yani eski aktivitelerin çoğu şu an daha sağlıklı olarak görünüyor. Doğal olarak amına koyayım, hepimiz tembelleştik. Biliyorsunuz yani günümüzde yürümek gerçekten sağlıklı bir aktivite ve aynı şekilde bize de iyi gelen bir aktivite. Ben şahsen kendi tecrübelerimi söylüyorum. Psikolojik olarak beni rahatlattığını düşündüğüm bir aktivite. Çünkü gerçekten düşünün. Sadece şunu hayal etmenizi istiyorum. Bugüne kadar ki yüzlerce mutlu olduğunuz, elbet yüzlerce korktuğunuz, elbet yüzlerce de sizi heyecanlandıran veya üzen kötü anlarınız olmuştur. Şimdi bu anlarınızın bazılarında yürüyüşe denk gelmiş olabilir abi. Veya bu tarz düşüncelere kapıldığınızda yürüyüşe çıkmak istemiş olabilir ve çıkmış olabilirsiniz. Yürüyüş yaptığınızda mutluysanız gerçekten çok daha mutlu, üzgünseniz çok daha üzgün ama eve geri geldiğinizde o üzgünlükten eser kalmamış şekilde geri dönüyorsunuz. Problem çözebiliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü yürürken sadece konuşabileceğiniz tek bir kişi var. O da sizsiniz. Kendinizle baş başa kalıyorsunuz. İster müzik dinleyin, ister yürüyün, istediğinizi yapabilirsiniz ama kendinizle baş başasınız. Eğer ki o anda anlık bir probleminiz veya mutluluğunuz veya bir kaygınız varsa fazlasıyla gözünüzün önüne gelecek. Çünkü sizinle başka konuşan kimse yok. Sadece siz varsınız. Bence mutluluklarınızı daha fazla yaşamanızı, aynı şekilde de problemlerinizi, sorunlarınızı daha hızlı çözümlemenizi ve biraz daha rahatlamanızı sağlayan bir olay. Zaten bu araştırmaları gördükten sonra bunu denemek istedim. Bir noktaya gitmek için olan yürüyüşten bahsetmiyorum. Yani her gün okuldan eve yürüyorum, evden okula yürüyorum dediğiniz olay bu değil. Bir varış noktanız olmadan, atıyorum evde bir anda kendinizi çok kötü hissettiniz, daraldınız ve ona göre dediniz ki ya şöyle bir gezeyim, bir dolanayım, yani vakit sıkıntınız yok, öyle hayal edin.
Kulaklığınızı taktınız ve yürüyorsunuz. Sadece yürüyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Eve ne zaman döneceğinizi bilmiyorsunuz. Nereye kadar yürümeniz gerektiğini bilmiyorsunuz. Hiçbir sınırınız yok. Tabii ki çok fazla yürümüyorum. Çok fazla yürümeye fırsatım olmuyor ama kendimi bir hafta boyunca günde en az 3 saat, 4 saat yürüyecek şekilde bir tempo ayarlayacağım ve tüm bu süreci video altına alacağım. Daha sonrasında da diğer YouTube kanalımda bu sürecimi paylaşacağım. Eğer video yeterince iyi olursa eminim bunu dinleyen kişinin de karşına çıkacaktır o video. Belki sizi harekete geçirebilir veya sonucunda belki de geçirmez yani. Bir daha hiç boşu boşuna yürümenize gerek kalmaz. Her şeye sadece spor diye bakmak da biraz yanlış oluyor. Bence artık odağımızı daha da kendimizi tanıma üzerine kurmanın zamanı arkadaşlar. Çünkü kendimizi ne kadar geliştirebilirsek o kadar varız bu dünyada. Teşekkür ederim yürüyüş hakkında <laughs> düşüncelerimi dinlediğiniz için. Yürümek güzel bir aktivite olduğunu düşünüyorum. Bunu da kanıtlamış oldum abi. Bildiğiniz belgeli, dokümanlı kanıtım var artık. Yürümeyi sevdiğime dair. İnanılmaz. Her neyse, bu tarz farklı konularda, saçma konularda benim düşüncelerimi merak ediyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için, var ettiğiniz, var olduğumuz için. Kendinize iyi bakın.